Gelişmektedir. İkinci ilkemiz arkadaşlar, gelişim süreklidir ve yordanabilir bir sıra izler. Gelişim süreklidir çünkü gelişim yaşam boyu devam eden bir süreçtir. Tanımında da olduğu gibi döllenmeden başlar, ölüme kadar gerçekleşir. Dolayısıyla gelişim süreklidir ve gelişim belli bir alanda sınırlandıramayız. Yaşam boyu devam eden bir süreçtir. Yaşam içerisinde belli bir yaşta gerçekleştiremediğimiz bir durumu daha sonra ilerleyen yaşlarda gerçekleştirebiliriz. Çünkü gelişim süreklidir. Bununla beraber gelişim yordanabilir, yani tahmin edilebilir bir sıra izler. Her birey dünyaya geldiğinde bu sırayı takip etmek zorundadır. Örneğin bilişsel gelişimimiz Piaget'e göre dört aşamada gerçekleşirken dil gelişimi beş aşamada gerçekleşir. Kişilik gelişimi Freud'a göre beş aşamada, Erikson'a göre sekiz aşamada gerçekleşir. Bizler bunları belirli bir sırayla yaşarız. Bir sırayı tamamlamadan diğerine geçemeyiz. Bu sıra içerisinde yaşıtlarımıza göre belli bir yerde sıkıntı yaşadığımız takdirde diğer alanlarda da onlardan hep geride olacağız. Çünkü bizim tamamlamamız gereken bir takım aşamalar bulunmaktadır. Zaten bu aşamaları, anla, alanları işlerken de belirteceğiz. Dolayısıyla gelişim süreklidir. Yaşam boyu devam edecek. Gelişimde belli bir sıra, belli bir aşama vardır.